Değerli velilerim, merhaba. Bu videoyu bu sefer sizler için çekiyorum. Canlı derslerde okumaları yaptırırken gözlemlediğim bir sıkıntıdan dolayı videoyu çekme kararı aldım. Şimdi biz tabii ki harflerden artık heceleri çoğu öğrencimiz mantığını kavradı gibi. Yani şurada bunu görünce biz eskiden ilk öğretirken nasıl yapıyorduk işte? E, L, E, L falan dedirtip el dedirtmeye çalışıyorduk. Ama artık çoğu öğrencimiz bunu görünce el, bunu görünce L diyebiliyorlar. Ama bazı öğrencilerimiz herhalde evde okuturken biraz da yanlış yönlendirme de olabilir. Mesela diyelim ki şurada Lale okuyacak. Tek tek harfleri söylüyor. İşte L diyor, A, L, E diyor önce. Sonra bütün harfleri böyle tek tek saydıktan sonra Lale'yi çıkarabiliyor. Bu bizim istediğimiz bir okuma tarzı değil. Çünkü bu yöntem yani bu doğru bir yöntem değil. Bu şekilde yaparsa yani o okuduğunda dinleyen kişiye de bir zorluk oluşur. Yani şimdi düşünsenize şöyle okuduğunu L, A, L, E, La, La, L. Sonra buna geçecek. İşte A, L, A, Allah, Allah böyle diyecek. Biz böyle yapmasını istemiyoruz öğrencilerimizin. Onun için şimdi ne yapacağız bununla ilgili? Birleştirme ya da hem bununla ilgili sorunda ya da bu birleştirme mantığını hala öğrenememiş öğrencilerimiz için ne yapacağız? Bu bizim Afacan Hece kitabımızda, bu kitabın çok önemli olduğunu size söylemiştim sene başında. Sadece bu öğrencilerimize bu mantığını öğrenememiş ya da yavaş okuyan öğrencilerimize, yavaş, çok yavaş birleştiren öğrencilerimizin en başa açacaksınız. Sadece bu harften heceye kısımlarını bakın. Harften heceye burayı, yani buralara girmeyeceksiniz. Şuraları pekiştireseye kadar okutturacaksınız. Harften heceye. Mesela çevireceksiniz. A'da harften heceye neresi? Sadece burası. Sadece burayı okuyacak. Ama tabii ki pekiştiresiye kadar. Hani bunu bir kere okuyup geçmeyecek. Artık böyle A, L, A, L demeden al diyesiye kadar. Al. Bunu la diyesiye kadar. Mesela buraları okutmayacaksınız. Nereye geçeceksiniz? K'ya geçeceksiniz. K'nın harften heceye kısmı, yani şurası.
Anlatabildim mi? Buraları artık hızlı bir şekilde okuyasıya kadar lütfen okutalım. Çünkü harfler çoğalıyor. Artık diğer öğrencilerimiz de mantığını kapanlar bayağı oldu. Böyle olunca geride kalan öğrencilerimiz okurken de kendilerini kötü hissedebilirler. Şimdi hızlı okuyan öğrencilerimiz var. Canlı derslerde görüyorsunuz. Tabii ki amacımız öğrencilerimizi yarıştırmak değil ama şimdi o okurken kendisi sıra ona geldiğinde o çok yavaş okuduğunda o öğrencimiz için olumsuz, kendi bir olumsuz bir durum oluşturabilir. Olumsuz bir duyguya kapılabilir. Bunun önüne geçmek için buradakileri, bu heceleri hepsini pekiştiresiye kadar okuyacağız. Nereye kadar? Bakın şu bölümü diyorum. Harften heceye. Nereye kadar? Tabii ki en son öğrendiğimiz T sesine kadar. Yani T sesinin harften hecesi tabii ki heceler çoğaldığı için birazcık fazla. Yani bir sayfa tamamı var. Bunları lütfen değerli velilerimiz okutalım. Özellikle mantığını öğrenememiş ve hala tek tek harf sayan öğrenciler için söylüyorum. Tabii ki bir de şöyle bir durum var. Şimdi biz öğrencilerimizden kitap, metin okurken, cümle okurken, şimdi şu an nasıl okuyor işte? An, ne. Böyle heceliyor. Şu aşamada bizim için hecelemesi sorun değil. Yani okumayı öğrendiğinde bu sefer de hecelemesin, hızlı okusun diyeceğiz ama şu aşamada öğrencimiz bunu an diye görüp söyleyebiliyorsa, a, n, a, n demiyorsa, an diyorsa artık bu bizim için iyiye işarettir, iyi bir şeydir. Bunu da ilerleyen zamanda işte artık tamamen okumaya geçtiğimizde tabii ki öğrencimizin bunu anne mumluk al diye okumasını da bekleyeceğiz. İlginiz için teşekkür ediyorum. Lütfen bu söylediklerimi dikkate alınız. Öğrencilerimizin hızlı bir şekilde toparlanacağına inanıyorum. Sonuçta diğer arkadaşları yapıyorsa, okuyorsa onlar da okuyacaklar. Yani hiçbir eksikleri yok. Tekrardan sağ olun. Görüşmek üzere.